Öyle mi? Ali bana müsaade etmiş bize. Aslında
Bittiği noktaya gelmişiz. Hayvancılığın bittiği noktaya gelmişiz. Yani artık son şeylerini oynamaktadır. Günümüzde artık adalete güven kalmadı. Sağlık sistemi çöktü. Adalet sistemi çöktü. Bunun gibi tüm kurumlar çöktü. Edebilirim bunun peşinde. Daha ne kadar iktidarı sürdürebilirim peşinde. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız aşkın bir süredir içeride. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir insanı içeri almak için, cezaevine almak için ben mahkemeye göndermeniz lazım. Ama dört aydır ne yazık ki bir iddianame yok. Yazılan bir iddianame yok.
Türkiye hakikaten çok kötü günlerden geçiyor. Bir fetret dönemi yaşıyoruz. Öyle bir fetret dönemi ki Moğol istilasından bu tarafa en büyük yağma, soygun, vurgun, adaletsizlik, hukuksuzluğun hakim olduğu bir fetret dönemi. A K P'liysen adalet var, Erdoğan'ın uşağıysan adalet var, eğer karşıysan hiçbir şekilde adalet yok. Avukat Mehmet Yıldırım'dan bahsetti Sayın Başkan. Dün akşam serbest bırakıldı. Ama Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan, bakın Mustafa Yıldırım kaçarken yakalandı. Yurt dışına kaçarken Antalya'da yakalandı. Ama Mehmet Pehlivan bir telefon çağrısı üzerine kendisi gitti mahkemeye, tutuklandı. İki aya yakındır hapiste. Mehmet Pehlivan hapiste. Hatta Mehmet Pehlivan'ın avukatını da içeri aldılar bu ülkede. Ama komisyonculuk yapan avukat serbest bırakıldı ev hapsiyle. Bu avukat C H P'li olsaydı yer gök yıkılmıştı. Tıpkı sahte diplomalıların olduğu gibi. Vekilin sahte diploması var, ses yok. Akademisyenin sa- sahte diploması var, ses yok. Hakan Fidan'a soruluyor, diploman sahte mi? Ses yok. Yeliz diye bir hanımefendi var, pardon. Beyefendi. Beyefendi, ne ödüğü belirsiz bir beyefendi. Diploması sahte, çıt yok. Ama Ekrem İmamoğlu'nun anasının ak sütü gibi helal olan diploması otuz beş yıl sonra iptal edildi. Sahte değil, hakkıyla alınmış, okunmuş bir diploma. İşte böylesine bir fetret dönemi yaşıyoruz. Ve bu fetret döneminde de Cumhuriyet Halk Partisi artık sarayın en büyük düşmanı oldu. Ekrem ağrıları sebebiyle uyuyamayan Erdoğan bütün gücünü Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirmeye, bölmeye, parçalamaya ayırdı. Bayram mesajı veriyor C H P. Kandil mesajı veriyor C H P. Bahçeli'yi de eklemek lazım tabi yanına. Abdullah Öcalan P K K'nın kurucu önderi ilan ediliyor. Umut hakkı verilmeye çalışılıyor. Kandil'dekiler, cezaevindekiler serbest bırakılmaya çalışılıyor. C H P'ye terörist deniliyor bu ülkede. Resul Emrah Şahan, Mehmet Ali Çalışkan, Ahmet Özer, Batılı Kürtleri kent uzlaşısından hareketle belediye meclis üyesi yaptı diye terör örgütü üyesi olarak hapiste. Yani komisyon toplanmış, Türkiye terörden arınmış ama C H P'liler Batılı Kürtler. Batılı Kürt ne demek ya? Kürt'ün batılısı doğulusu mu var? Ve işin ilginci itiraz eden Demli yok. Yani Demliler de buna itiraz etmesi lazım. Hani demesi lazım ki hayırdır ne oluyor? Bu belediye meclis üyeleri de bizim arkadaşımız değil mi? Esenyurt'takiler Demli değil mi? Beylikdüzü'ndekiler Demli değil mi? Onlar da deminen yapılan kent uzlaşısıyla diyorlar belediye meclis üyesi oldu.
Yurttaş değiller mi? Yurttaş.
Yurttaş değiller mi? Onlar tutuklandı. Bakın Batılı Kürtler tutuklandı cezaevinde değil mi şu an? Belediye meclis üyeleri. Resul Emrah Şahan cezaevinde değil mi? Mehmet Ali Çalışkan. Yozgatlı Mehmet Ali Çalışkan'ı P K K terör örgütü üyesi yaptılar. Resul Emrah Şahan'ı P K K'lı terör örgütü üyesi yaptılar. P K K'lı ha? P K K'lı diyorlar. Ama P K K ile de masaya oturuyorlar değil mi? Terör bitsin mi? Bitsin. Kim terörün bitmesini istemiyorsa Allah belasını versin. Kim istemiyorsa. Ama dikkat edin, terör bitsin diyenler C H P'yi terörist yapıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan, komisyon kurulacak. O komisyonun adını da zor belirlediler değil mi? İki ayda ancak belirlediler. En son adını bilen de yoktur herhalde Raz'da. Ben de bilmiyorum. Ben hatta geçen televizyonda dedim nasıl bir isimse Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adını öğrenene kadar dedim seçim bitti. Bu masanın adını da öğrenene kadar masa dağılacak bu gidişle yani. Masanın adını öğrenene kadar. Hangi parti dünyada, bakın Türkiye'de değil dünyada altı ayda kırk üç miting yapmıştır ya? Seçim yok. Herhangi bir şey yok. Ve öyle mitingler yapıyorsunuz ki C H P'ye oy vermekle cehenneme gitmek arasında fark yok denilen yerlerde C H P destan yazıyor ya.
Tamam, tamam, tamam.
Bayburt'ta, Aksaray'da, Amasya'da, Yozgat'ta, Konya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinglerinde büyük bir heyecan, coşku var.
Yozgat'ta.